İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, başarılı ve karizmatik oyuncu Alp Navruz'dan ve güzeller güzeli başarılı oyuncu Alina Boz'dan yeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri hemen kanalımda video halinde sunuyorum. Zahmetimize değer yorum yazarak, abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Arkadaşlar, kanalımız yenidir. Destek olursanız çok seviniriz. Umarım videonu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.